Selamun aleyküm arkadaşlar. Arabamız Ford iki bin on altı model Titanium X paketi. Aracımızın motor yağ bakımını yapacağız arkadaşlar. Şu anda her şeyi hazırladık. Aracımızın kilometresini sizinle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, aracımızın kilometresi elli bir bin altı yüzde daha. Otomatik vites. Yağ bakımlarını açacağım arkadaşlar. Gerekli bilgileri sizinle paylaşacağım. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Gerekli bütün sıvı kontrollerini, hidroliklerini, mazot filtresini, hava filtresini, bunların hepsinin bakımlarını yapıp arkadaşlar tek tek göstereceğim. Mazotun havası nasıl alınır, şu nasıl alınır, kaldırdığımızda e, balata bakımı, ön düzende herhangi bir sıkıntı var mı yok mu, bunların da bakımları yapılacak. Paylaşacağız arkadaşlarımızla inşallah. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, şu anda yağımızı açıyoruz, motor yağımızı. Motor yağımızı öncelik açalım. Bu güzelce hemen süzülsün. Süzülürken de biz bu diğer işlemleri yapalım arkadaşlar. Mazot filtre değişimi, başka bir şeylerini, kontrollerini, kontrollerini vesairesini. Evet, şu anda muhafazayı da almış bulunmaktayız. Muhafazayı unuttuk söylemeyi arkadaşlar. Şöyle de bir rutin bakım yapacak olursak, müşterimize söyleyeceğimiz yerler şuralar. Ali Ustacığım biraz yakınlaştır. Arkadaşlar burada otomatik vitesin keçesi var şu arada, lastiği var, orik lastiği. Buradan ufak yolu nemertmiş. Ne şurada ufak yolu bir yaklaştır Ali Ustam oraya. Tapa var, oradan ufak yolu bir nemertmiş. Bunları müşterimize yansıtacağız, söyleyeceğiz. Yaptır, baktır derse oralarda yaptırıp müşterimize teslim edeceğiz. Onun haricinde bir boşluk vesaire buna benzer bir şey var mı? Bu sırada bunlara da bakıyoruz. Şöyle. Evet, aracımızda herhangi bir boşluk bulunmamakta şu an için. Balatalarda şöyle bir bakalım. Ali Usta biraz zoomla içeriye. Evet, balatalarımızın kalınlığı da çok güzel. Sökmeye gerek yok Ali Ustam. Ön tekerleri sökmeyelim. Teker söktük deyip de müşterimizden de para almış olmayalım bu arada. Siz güzel arkadaşlarımıza duyurulur. Evet arkadaşlar, şu an yağını açtık. Bizi izlemeye devam edin. Üstten filtreleri falan sökelim. Hem videomuz uzun olmasın. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan hava filtremizi çıkarmış bulunmaktayız. <clears throat> Şimdi böyle gel Ali Ustam. <clears throat> Buradaki yağ filtresini de sökelim arkadaşlar, görsün. Az havaya kaldır Ali ustam. Evet arkadaşlar, bu da yağ filtremiz gördüğünüz üzere. Şöyle bir getir Ali ustam. Bu da yağ filtremiz arkadaşlar. Bunun şu oturduğu yere çok dikkat edelim arkadaşlar. Bir de şu lastiğine. Şunun lastiğini sürekli değiştirelim. Bunlar burada böyle süzülsün Ali ustam. Biz öbür işlemlerine devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sırada mazot filtresi kaldı. Onun için de şu panjuru alma ihtimalim var. Almadan bir sökmeye çalışacağım inşallah. Biz izlemeye devam edin.